Başlat menüsü ve görev çubuğunu her zaman üstte tutmak için görev çubuğu üzerinde boş bir yeri sağ tıklayıp Özellikler seçeneğini tıklayın. Ya da Başlat düğmesini tıklayıp denetim masasını açın. Kategori seçim bölümünden Görünüm ve Temalar seçeneğini tıklayın. Görüntülenen görev seçim menüsünden Görev çubuğu ve Başlat menüsü seçeneğini tıklayın. Görev çubuğunu pencerelerin üzerinde tut seçeneğinin önündeki onay kutusunu işaretleyin. Görev çubuğunu pencerelerin üzerinde tut seçeneğini iptal etmek için onay kutusunun işaretini kaldırın. Benzer görev çubuğunu gruplamak için benzer görev çubuğu öğelerini grupla seçeneğinin önündeki onay kutusunu işaretleyin. Gruplamayı iptal etmek için bu onay kutusunun işaretini kaldırın. Görev çubuğunun sağ tarafında yer alan saat simgesinin üzerinde fare imlecini bir süre bekletirseniz günün tarihini de görüntülersiniz. Saat simgesini görev çubuğunda görüntülemek veya gizlemek için görev çubuğu üzerinde boş bir yeri sağ tıklayıp Özellikler seçeneğini tıklayın. Açılan pencerede Saati göster seçeneğinin önündeki onay kutusunu işaretleyin. Saati görev çubuğundan kaldırmak için onay kutusunun işaretini kaldırın. Tarihi ve saati ayarlamak istediğinizde görev çubuğundaki saat simgesini çift tıklayabilir ya da başlat düğmesini tıklayıp denetim masasını seçin. Kategori seçim bölümünden tarih, saat, dil ve bölgesel seçenekleri tıklayın. Görüntülenen görev seçim menüsünden tarih ve saati değiştirin seçeneğini tıklayarak tarih ve saati değiştirebilirsiniz. Etkin olmayan simgeleri gizlemek ya da görüntülemek için görev çubuğunun üzerinde boş bir yeri sağ tıklayıp Özellikler seçeneğini tıklayın. Açılan pencerede etkin olmayan simgeleri gizle seçeneğinin önündeki onay kutusunu işaretleyin. Bu onay kutusunu işaretlediğinizde etkin olmayan simgeleri gizler, onay kutusu işaretini kaldırırsanız etkin olmayan simgeleri de görüntüler.
Etkin olmayan simgeleri özelleştirmek için etkin olmayan simgeleri gizle seçeneğinin karşısında bulunan Özelleştir düğmesini tıklayın. Buradan hangi seçeneği özelleştirmek istiyorsanız davranış kısmından istediğiniz seçeneği seçip tamam düğmesini tıklayın. Yaptığınız özelleştirme değişikliklerini geri almak istiyorsanız varsayılanı yükle düğmesini tıklayın.